Abi nerede bizimkiler ya? Neredesiniz abi? Neredesiniz?
Ay. Hadi kapat kapat kapıyı kapat.
5 bahçe cini bir eve girip bütün eşyaları çalmaya çalıştığımız bu oyunda bakalım nasıl maceralar yaşamışız. Hadi beraber izleyelim. Videomuza geçmeden önce aşağıdan beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Ananı sikim, ne oldu? Ben niye düşüyorum? Arkadaşlar ne oluyor lan? Abi neredeyiz biz?
Emmi selamun aleyküm.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Emmi selam aleyküm.
Şimdi şu dayı var ya donuk. Bu bizden. Bu bizim evin dışına attığımız eşyaları toplayıp base'e getiriyor.
Tamam, biz evin içindeki eşyaları dışarı mı atacağız?
Diyor ki bize mutfak malzemesi çal diyor bir tane. Herhangi bir mutfak malzemesi. Bu birinci görevim. İkinci görevim mutfaktan herhangi bir item çal.
Hı hı.
Üçüncü sifon çek. Dördüncü görevim televizyonu kır. Beşinci görevim de taser et. Yani farelerden birisini elektroşoklayacağız. İçeride fareler ve hamam böcekleri bize saldırı olacak.
Oha.
Saatte gördüğünüz üzere 15 dakika süre var. Hızlı olacağız. Evin birçok girişi var.
Abi.
Camlardı, onlardı, bunlardı. Beni takip edin başlayalım.
Ya beni bırak.
Kapıdan geçemez.
Bence kapıdan girmemiz çok normal bir şey olmaz. Yapmasak mı? Mertcan.
Lan ne oldu?
İçinden geçiyor.
Hocam kolunuz koptu.
Ne oldu bana? Ne?
Kolunuz yok.
Neden?
<laughs> Yok, kolunuz yok, yerde burada.
Heh tamam geldi, kolum geldi.
He tamam. He, görüyorum sanki onları.
Ulan Güneş hocam ne olmuş?
Güneş hocam.
Lan bunlar...
Bir dakika, bir dakika, şuradan tırmanacağız galiba. Helal lan, nerede?
Gel.
Selamünaleyküm.
Gel.
Ananı sikeyim. Kolum koptu.
Bu ne? Lan! Arkadaşlar Allah aşkına birileri bana yardım etsin. Şu kim? Erdi sen misin?
Lan kaç kaç ne yapıyorsun?
<laughs> Yardım edin.
Ne yapıyorsun?
Lan yardım et. Erdi bizimkilere söyle, haber yolla. Çocuğu geliyorum ben. Üstüne başına bir şey de giymemiş. Tamam sana demedim. Vallahi sana demedim. Abi bu niye beni takip ediyor? Lan attın ya zaten dışarı.
Ne?
Sen niye burada saklanıyorsun oğlum? Sabahtan beri adam beni iki kere dışarı attı.
Kaybediyoruz birbirimizi ya.
Ha.
Kaybediyoruz birbirimizi beyler.
Oğlum onu nereden götüreceğiz? Çok ağır bu. Ben bunu kaldıramıyorum.
Oğlum bu benim hayalimdi lan. Hassas terazi istedim hep.
Bir dakika lan. Burada bir şey oldu.
Yardım et. Yardım et. Yardım edin lan.
Kanka seni fırına atacak.
<laughs> Çıkın.
Oğlum beni çekin buradan.
Ha, beni de aldı.
Amına koyayım.
Beni de aldı.
Mertcan yardım et.
Allah aşkına yardım edin. Lan yardım edin.
Çıkın lan çıkın lan çıkın lan çıkın.
Lan çıkamıyoruz. Ellerimiz kollarımız bağlı. Bizi alın.
Aa, o çocuğu Mertcan dışarıya götürdü, sikecek.
<laughs>
Kaç kaç. Ati kaç. Ati kaç.
Al amına koyduğumun çocuğu seni.
<laughs> Öyle drama olsun.
Al.
Lan ne oluyor?
Çıkın bakayım bir oradan. Kolum kopacak. Heh.
Oh Atakan.
Oh be.
Atakan kurtardın lan beni.
Oğlum.
Bir saattir içeride dönüyorum amına.
<laughs> Gir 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 gir. Oraya gir. Nereye gir.
Ay gelemedim.
Lan. Lan sifona bastı.
Ananı sikeyim. Olamaz.
Gel gel, dolabın içindeyim gel.
Olamaz. Ben gidiyorum. Gel yardım et.
Tuttu mu seni? Geliyor.
Ya kimi sifona attı?
Erdi'ye attı herhalde kanka.
Harbi mi ya? Dur ben şunu bir kurtarayım, o orada sıkışmıştır. Erdi! Erdi!
Ya gel de kapıya yardım et.
Kapıya mı? Dur geldim, kapatmaya mı çalışıyorum? Kaçın!
Ananı sikeyim.
Ya şunu şöyle açmasın. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Hadi git. <laughs> Başım, kollarım kopacak. Aa! Ah, sigara buldum. Ah! Kim ölmüş orada?
Güven Hoca öldü. Beyze dönüyoruz çabuk.
Nasıl ya? Götür götür.
Götürün.
Erdi Erdi dur bir dakika, bir dur. Bir dur. Erdi Erdi bir dur.
Beyze dönüyoruz.
Sigarayı çek de öyle git.
Oğlum.
Sigarayı çek öyle gidelim. Vereyim mi daha?
Var mı lan bir tane versene.
Beyler bana da.
O bana bir şey oluyor.
Bırakır mısınız lütfen? Bırakır mısınız? Son dalım ya.
Erdi kaça basıyorsun gerizekalı.
Güneş Hoca'yı kurtarsak mı artık?
Hadi.
Ama bu dalı içmem lazımdı.
Atakan. Atakan koş.
Ah! Bizi almadı. Ananı sikeyim, sigara içeceğiz diye öldük.
Neyse.
Sigara öldürür arkadaşlar.
Neyse devam.
Sigara öldürür.
Ya biz sigara içeceğiz diye birazcık geç kaldık.
Öldük amına koyayım.
Biliyorum siz sigara içtiniz diye çaldım zaten çanı.
<laughs> Yaptığımız görevlerden puan aldık değil mi?
Doldurup.
Aynen.
Bu puanlar ne işimize yarıyor?
Şimdi build yapacağız.
Craft yapabileceğiz mi?
Craft'ımız var mı? Şu an hiçbir şey yok. Spring Shoes craftlayabiliyoruz. Fall damage yemiyoruz. İstersen sen bunu al.
Paket burayı hiç.
Ben bundan... <laughs> Aha!
Arkadaşlar görevlerimizi okuyalım.
Güneş.
İnsanı öldürmemiz lazım. Silah var içeride. Onu alacağız.
Amına koyayım. Beyler, orospu evladıyla benim kişisel mevzum var.
Siz ne yiyorsunuz?
Bu işi ben yapmalıyım lütfen.
Güven. Bu iş senle bende. Gel.
Hocam.
Hadi, hadi Güneş.
Şimdi ananı sikeyim, ben dışarıdaydım. Beni
Lan seni anayı sikerim. <laughs> Oğlum! Robot süpürge beni yedi, yardım edin. Güneş!
Neredesin?
Robot süpürge beni yedi.
Jojo.
Beyler!
Güven gel.
<laughs> Robot süpürge beni yedi.
Çık çık çık.
Ananı sikeyim.
Ben tekrar canlanamıyor muyum ya? Şimdi söyleyeceğim olmayacak ya. <laughs>
Senin Amına koyayım ya. Dur dur. Bizi vuracaksın. Oyuncak mı bu amına koyayım?
Sikeyim. Anayı bacı sikeyim.
Getir.
Al. Elleme.
Kanka.
Tamam.
Adamı buraya getirin.
Bu adamı getireceğim buraya, tamam mı?
Güven açımızı şöyle çok güzel. Aha.
Gel bakayım sen.
Güven ateş et. Güven ateş et.
Vurun lan.
Bas E'ye bas. Bir daha.
Oğlum
Güven bir tane daha.
Orospunun çocuğu.
Bir tane daha. Bir tane daha. Yavrum.
Oğlum şeye değiyor ya. Sandalyeye değiyor.
Sık sık. Sıkma. Dur amına.
Nasıl siktiler evin.
Sık sık. Orospu çocuğu.
Oğlum düzgün tut amına koyayım silahı.
He.
Tabancayı aldı. Kaçın.
Tabancayı mı aldı?
Aldı.
Aha.
Lan beni sabahtan beri kaldırabiliyorsun be. Piç. Çık lan şuradan.
<laughs> Oğlum Atakan eline silah almış lan adam.
Ana kodum. Madem böyle bir şey vardı. Ben niye sizi izledim yarım saattir?
Ati lavuk ateş etti daha demin.
Harbi mi ya?
Aha bizimkine sıkıyor.
Ah! Bu asil görev bana kaldı. Onu ben vuracağım. Amına koyayım, mermiyi bitirmişler. Of! Ben buna mermi nereden bulacağım? 27 el ateş ettiler. Ah! <laughs> Allah aşkına bir yer.
Oğlum yardım edin lan. Dolabı açın. Güneş dolapta.
<laughs>
Beni aldı.
Aldım.
Oh.
Neyle açacağız size?
Ananı sikeyim. Göt E bas.
<laughs>
Göt deliğim dondu. Amına koyayım. O neydi lan?
Bir şey diyeceğim. Mermiyi bitirmişsiniz. Nereden mermi bulacağız?
Lan ne bileyim birisi ölmüş.
Bu kim ya?
Erdi bana ölmüş.
<laughs> Salak amına koyayım. <laughs> Ya oyuncak da çok güzel gözüküyor.
Kanka şimdi.
Oyuncağı mı alsam Erdi'yi mi kurtarsam bilemedim. Ben oyuncağı alacağım. Neyse Erdi'yi kurtarayım.
Ati beni izle. Ati
Daha önce bir Erdi'yi kurtaralım, sonra Güneş Hoca'yı kurtarırız.
Atakan buna gerek yokmuş Atakan. Direkt gidip şeye bas. Yuvarlığa bas.
Senin ben koyayım. Bu şimdi mi söylenir? Bu adamı öldürmenin başka yöntemleri olabilir. Ama benim aklıma çok daha eğlenceli bir fikir geldi. Salonda hatırlıyorsunuz mu?
Söyle.
Kaşık vardı. Kaşığı alsak şuradaki prize soksak, adam tam bizi tutarken çarpılsa.
Evet.
Ben bunu çizgi filmde görmüştüm. Kesin olur. Gelin yapalım.
Kaşıkla mı öldüreceğiz adamı?
Evet. Bunu bir çizgi filmde izlemiştim.
Hayır, güneş basmış şeye gidiyoruz.
Plan işe yaradı ama
Yaradı mı?
şöyle bir sıkıntı var. Kaşığı prize soku sokmaz patladım ama.
<laughs>
3 puan almışız buradan. Güneş hocam bir
Acelemiz yok. Bak.
Acil.
görev listesini okur musunuz?
Beyler koridordan 3 item çal diyor. Ben bu işi geçen şeyde yaptım.
Nerede öğren?
Bunda da yaparım.
Okey yine adam vur diyor. Gather Fraggles diyor. Fraggles ne olduğunu bilmiyoruz. Öğreniriz.
Hadi kaşık buldum, seversin.
Hocam benden uzak tutun. Bizimkiler nerede acaba? Tuzağa mı düştüler?
Hatta bir dolaba fırına bak.
Bir fırına bakalım ya. <laughs> Fırında nerede var?
Ay yanmış amına koyayım. Kömür olmuş. Lan nerede?
Orospu çocuğu portakal kabuğuyla yaktı beni.
Bizimkiler nerede abi? Ben kimseyi niye göremiyorum ya? Nerede bizimkiler ya? Fırın boş. Ne yaptın lan bizimkilere? Abi nerede bizimkiler ya?
Ay.
Neredesiniz abi? Neredesiniz?
Ay. Ay.
Hadi kapat kapat. Kapıyı kapat.
Benim
Kapıyı kapat.
Vallahi
Neyle yatıyoruz amına koyayım?
Sigara çekmiyor
Kurban olayım Bilal ver.
Oğlum bir tane bana bırak.
Kurban olayım Bilal ver.
Şu kapıyı kapatın.
Ay.
No lan fıs mıymış ha?
Oy.
Oy.
Hangi tuşa basınca yere yat?
Ay.
Güven, güven.
Hangi tuşa?
Aa.
Oğlum neye basınca yapıyor?
Ay.
Ay.
Oğlum mal mısınız?
Gelin bir sigara bulak.
Söylesenize.
Aha şarap bulmuş.
Lan hangi tuşa
Kalk lan kalk ya da kalkma, sen burada kal.
Anasını.
Yoksa ben onu öldüreceğim. Çekilin, ben onu öldüreceğim.
Oğlum o kalmış.
Çıkın, ben onu öldüreceğim. Ah! Ah! Bana saplandı. Ah! Ah!
Aynen burada herkesi gör.
Ah!
Buldum ya.
Adabra kadabra.
Hadi.
Ah siktir, öldü. Ne oluyor lan? Ah! Mertcan Hoca'yı yanlışlıkla öldürdüm.
Sevdiğim güzel kızlar parmaksa oynar sen.
<laughs>
Bir aslan gibi kükrüyordun.
Kömür oldu ama. <laughs> Allah razı olsun. Şu anda Güven Hoca fırında yanıyor. Mertcan Hoca silah arayışında.
Aman.
Erdi de dolabın içinde amına koyayım. Ortam yapıyor.
Oo.
Osman Japon Japon.
Allah sağ olasın. Kim bu? Güneş hocam buyurun.
<laughs> Bacını sikeyim.
<laughs> Oğlum.
<laughs>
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 Ben Atakan'ı kurtarıp geliyorum.
Elektroşok bulmuş amına koyayım.
Nasıl ya?
<laughs> Basbaya. Adamı çekti. Elektroşoku düz tutmaya çalışıyor. Öldü amına koyayım.
Geldi sana Ankara,
Uyuyorsa amına koyardım onun ya.
Lan kaldır bizi. 3 kişi öldü amına koyayım.
Gazi'de kaçmış Osman'a.
Kaldır.
Çek dünyanın kahrını da,
Kaçın.
Sağ ol ya.
rakı bir aşağıda Gel.
Amına kodumun cücesi. Dur boşa sıkma. Boşa sıkma geliyor. Şimdi sık, şimdi sık. Kendimi heba ettim. Aa! Vuruldu. Vuruldu galiba. Vallahi vuruldu.
Onun amına koydum.
Vurdun mu lan?
Evet.
Onun amına koydum.
Vuruldu.
Bıçakladım.
<laughs>
Bıçaklıyorum. Ananızı sikerim.
Erdin'in kelleyi almışsın. Erdin'in kelleyi almışsın.
Kendini aldım.
<laughs>
<laughs>
Herkes.
Aa.
Durun. Ya dursanız abi.
Lan, lan kaçın kaçın, bir şey geliyor.
Kaç kaç, bu bizi ister.
Ne geliyor ya? Ne geliyor ya? Şu bıçağı alayım yanıma, emanetsiz çıkmayın.
Kanka o küçük cin bizi öldürüyor.
Abi bunu götür. Abi bunu götür, bıçak lazım olacak bize. Bu tarz içeriklerin devamı için, hatta farklı oyunlar oynamamız için aşağıdan sadece yapmanız gereken videoyu beğenmek ve abone olmak. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim.